Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dünyanın en doğal videosunu çekiyoruz. Yanımda kız kardeşim, saçları toplu bir şekilde, yüzümde maskem. Başlıyoruz.
1, 2, 3.
Bugünüm yarın olsa ya da hep yeni baştan, yaşamak ne güzel olur hiç başlamamışsan. Geriye ne kalırdı yaşananları atsan, seni bir daha yaşamak isterim aslında. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an ölürüm, beni al. Darararararara, darararararara, darara, dararara, dararararara.